Bingöl'den bir soru var. Sırbistan ile yapılan et ithalatı anlaşmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu etlerin yenmesi caiz mi? Vallahi ben yemem. Sırbistan'dan gelen eti niye yiyeyim? Ne eti olduğundan emin olabilecek miyiz? Bir. İkincisi, diyelim ki helal hayvanların eti. Acaba nasıl kesildi? Bunlar ehli kitap mı? Besmele çektiler mi? Çekmediler mi? Çok şüpheli. Devlet ne yapıyor? Hükümet hiç mi umurunda değil yani? Binlerce ton et alıyor. Hiç mi umurunda değil? Yani bunun başına mesela bir görevli koyuyorlar mı? Bu hayvanlar orada kesiliyorsa, taşıma açısından daha kolaysa, o yüzden böyle yapıyorlarsa, daha ucuza geliyorsa vesaire bir takım sebeplerden dolayı olabilir. Onu anlarım ama başına mesela bir görevli koyuyorlar mı? Mesela Diyanet'ten diyelim ki bir vazifeli başında duruyor mu? Bu hayvanların kesimine, kesiminde başında duruyorlar mı? beş bin ton et gönder diyor. O da ne oldu belirsiz etleri gönderiyor. Maşallah. Namaz kılan bakanlar, başbakan var güya, cumhurbaşkanı var ama yapılan işe bakın. Sırbistan'a sen nasıl güveniyorsun ya? Nasıl güveniyorsun ya? Yani ben başında bir görevlinin olduğuna da inanmıyorum. Çünkü anlaşma et anlaşması. Kesimde başında duracağız falan filan dediklerini de zannetmiyorum. Öyle bir hassasiyet de kalmamış zaten. Öyle bir hal de görmüyorum. İnşallah öyledir. İnşallah başında duruyorlar, kontrol ediyorlardır. Ben sanmıyorum. Ve ben hiç kimsenin de bu etleri yemesini doğru bulmuyorum. Bu etler ellerinde kalsın. Herkes tepki göstersin. Devlet de bir daha böyle bir iş yapmasın. Biz bu etleri yemiyoruz desinler, protesto etsinler. Sırp eti yemiyoruz biz. Yani Sırbistan'da kesilmiş hayvanları yemiyoruz biz.
Biz Almanya'ya gittiğimizde orada etli yemek yerken kırk tane soru soruyordum ben. İstemeye istemeye, yani önümüze koymuşlar diye mecburen yiyorduk yani. İşte ev sahibi yemin billah ediyordu, bize güven veriyordu bilmem ne filan, öyle yiyorduk. Güven verdiği için. Ama aslında çok şüpheli işler yani. Lokantalardaki özellikle. Şimdi aynısı Türkiye'de. Yani sadece Sırbistan'dan gelen etler değil. Türkiye'de yapılan kesimler. Kesenler Müslüman mı değil mi? Mesela bizim Adana'da, mezbahanede yapılan kesimler kimin yaptığı şüphelidir yani. Acaba başında onu kesen adam Müslüman mı? Çünkü burada Müslüman olmayanlar var. Bunların kestiği yenmez. Hazreti Ali'ye Allah diyen adamın kestiği yenmez. Böyleleri var. Mezbahanede çalışıyor. Mezbahanede çalışıyor. Hazreti Ali'ye Allah diyor. Bunların kestiği yenmez. Yani yalnızca Sırbistan'dan gelen de değil. Güvendiğiniz yerlerden yiyin. Daha da olmuyorsa yapacağınız şey şu. Yılda bir iki tane <coughs> ne kadar aileniz kalabalıksa, ne kadar et kullanıyorsanız, bittiği zaman bir koyun alın, kesin, buzdolabınıza koyun. En temizi bu. Ben e, Avrupa'daki arkadaşlara da bunu te, te, o zaman tavsiye etmiştim. Yani gidin bir koyun bulun, e, burada kesmek yasak. Yahu boş versene yasağı. Al git işte bir yerde kes, uzatma lafı. Yasakmış. Niyetin yok herhalde senin ya. Vallahi bunların Müslümanlıkları çok problemli ya. Hassasiyet diye bir şey kalmamış. Umurlarında değil ya. Ya sen bir koyun alıp da kesemiyor musun? Bilmiyorsan bir bilen mutlaka vardır onların içinde. Kasaplar da var yani. Ben, ben biliyorum. Kasaplar da var. Sonra biz, biz her zaman kendi koyunumuzu kendimiz keseriz. Ben çok koyun kestim. Her zaman ben kendim keserim. Koyun kesmekten kolay ne var? Kesilen sen misin ya? Koyun kesiliyor. Sen bıçağı sürtüyorsun sadece. Hepsi bu. Bu kadar zor bir şey mi? Gidiyorlar. Ne oldu belirsiz etleri alıyorlar. Yiyorlar. Bir koyun kesmiyorlar. Bir kere kesenlerin Müslüman olma ihtimali çok düşük. Besmelesiz kestikleri hemen hemen yüzde yüz. Ve birçoğu da dinsiz zaten. Yani Hristiyan da değil. Ehli kitap da değil yani. Dinsiz aslında adam.
Ve hayvanı kesmeden evvel de e, uyuşturucu bir şey yapıyorlar, bir e, şok veriyorlar, şokluyorlar. Ondan sonra bazıları hayvanın kafasına bir şey sıkıyor, bir e, tabanca, bir çivi hayvanın beynine girip çıkıyor. Çiviyle. Önce o şey, bu bir kere caiz değil. Boğazından kesmek, kan akıtmak zorun, zorundayız. Caiz olması için. Boğazından kesilmesi, şah damarının ikisinin de kesilmesi, yemek borusu ve nefes borusunun da kesilmesi, en az bunların üçünün kesilmesi şarttır. Bunlar kesilmiyor yani. Kafasına bir çivi gibi bir şey tabancayla giriyor çıkıyor. Bunlar niye böyle öldürüyorlar? Kan içinde kalsın diye. Kan bir iki kilo kan var hayvanda mesela. Ee, akacak olan kan toplasanız ne kadar ederse artık bilmiyorum. Diyelim ki bir kilo, onlar için bir kilo bir kilo. Kâr ediyor. Bir kilo daha ağır geliyor hayvan. O bir kilo kan gitmesin yani. Halbuki kan zararlı bir şeydir. Kanın boşalması lazım vücuttan. Bu şekilde öldürüyorlar. Şimdi bunların kestikleri caiz değil yani. Böyle öldürülen hayvan caiz değil. Mesela diyelim ki koyunu, koyunu kurşunla öldürseniz o koyun yenmez. Kurşunla av hayvanları ancak öldürülebilir. Neden? Başka türlü tutmak mümkün olmadığı için caiz görülmüştür. Boğazından kesmek mümkün olmadığı için. Ama siz tavuğu, koyunu boğazından kesmeniz mümkün olduğu halde kesmez de kurşunla vurursanız o leş olur. Yenmez o. Şimdi bunlar öyle yapıyor. Şimdi hayvan kesebilir, kesmiyor, kafasına çivi sıkıyor tabancayla. Hayvanı kesmiyor. Bu tür e, kesimler, bunlar caiz olmayan şeyler ve e, bu şekilde olduğunu biliyorlar. Buna rağmen de kimse kendisi kesmiyor. Böyle bir adet birisi başlatmamış, başlatmamış. Hiç mi hassas, dininde hassas bir Müslüman yok ya oralarda? Koyun çiftlikleri var. Gitse bir tane koyun alsa hemen orada kesiverir, kimse bilmez bile. Olur biter. Yani haramdan korkmuyorlar. Alışmışlar harama. Sormadan yemeye.
Baksana devlet de öyle yapmaya başladı. Şimdi o gelen et, etlerin içerisinden başka etler yok mu acaba? Ne bileceksin? Et bu. Nereden bileceksin? Hayvanı göreceksin ki bileceksin. Hayvanı görmeden nereden bileceksin? Hepsini tek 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 kontrolden mi geçireceksin? Laboratuvar testler mi yapacaksın? İşin yok, ondan uğraş. Hayvanı görmen lazım. Ondan sonra nasıl kesildiği de önemli. Devlet bunlara dikkat etmiyor. Et olarak alıyor. Et olarak alıyorsan, canlı olarak gelmesi sıkıntılıysa, o zaman başında bir görevli olmalı, kontrol etmeli. İslami usullere göre kesim şartı getirilmeli. O şekilde et e, getirilirse o yenilebilir. Devlet bunun garantisini versin. Devlet desin ki evet biz başında durduk, hocalar başında durdular, İslami usullere göre kesildi diye devlet garanti vermelidir. Devlet bu garanti vermiyorsa o, o etleri almayın, yemeyin.